Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sunar. Şimdiki durağımızsa Diyarbakır'da 5 şubesiyle faaliyet gösteren Kadayıfçı Hacı Baba. Yaş pastadan dondurmaya, baklavadan kadayıfa kadar ürettiği eşsiz lezzetleriyle damaklarda tat bırakan bu nezih mekan kalitesiyle de fark yaratıyor. Şimdi sözü bu eşsiz lezzetlerin ustalarına bırakıyor ve işin sırrını öğreniyoruz.
Yaş pasta ustaların işi. Yaş pasta sanat işi. Biz de yaş pastaya girmemizdeki en büyük ekten bugün Diyarbakır'ın en büyük ustasını getirmemiz oldu, transfer etmemiz oldu. Onun hani Diyarbakır'ı bırakın, Türkiye geneli sıralamaya girecek ustalardan. Onun yaptıklarına da güveniyoruz. Malımızın kalitesine çok daha fazla güveniyoruz. Bugün diyoruz ki hani malımızın kalitesi itibariyle bir numarayı oynayacağız ve tamamlayacağız inşallah.
Bu lezzetin sırrı kullandığımız tarifleri, kendi reçetemizin kaliteye çok önem verdiğimiz için bu lezzet ortaya çıkıyor. Şekillendirmede olsun, verdiğimiz tatta olsun gerçekten biz idealiyiz. Güneydoğu'da olsun, Türkiye'de olsun iddia ediyoruz. Kalitemizde çok ilerideyiz.
Firma sahibi Yılmaz Elaldıysa tatlı çeşitlerini artırmayı hedeflediklerini söylüyor.
Tatlıcılık büyüklerimizden, babalarımızdan, dedelerimizden bize kalan bir miras. Bu son dönemlerde de biraz patiseryaya, daha geniş açılara hitap etmeye başladık. Tabii bunu yaparken de kalitenin birinci sırada gelmesinde de hani büyük çaba harcıyoruz. Yani yapacağımız ürünleri bir numara olarak her zaman ön plana çıkarmaya çalışıyoruz ve çıkaracağız da. Ürettiğimiz bütün mallarda tatlıdan yaş pastaya, dondurmasına kadar, mesela dondurmamız orijinal keçi sütüyle salep dediğimiz yerli saleplerimizle yapılan çok harika dondurmamız var. Kadayıfçı Hacı Baba'yı 1984 yılında Bağlar'da başladık. Bugün Allah'a şükür gelişen Türkiye çerçevesinde ve gelişen Diyarbakır'ın büyük bölümlerine hitap ederekten kendi işimizde kendimize yatırımımızı ona göre yaptık. Tatlıcılık bizim mesleğimiz. Kadayıf, yaş pasta, baklava, bunlar hepsi sanat işi. Ustaların işi sanat işi. Hani hepsi de birer sanat. Güzel ustalarla, güzel malzemelerle, kaliteli malzemelerle ürettiğimiz ürünlerle biz hani söylerken, satarken bir numara olarak satmak istiyoruz. Biraz daha çeşitliliğe girmek istiyoruz. Bunun altyapısını yeni yeni kurmaya başladık ve sunmaya da başladık.
Diyarbakır'daki 5 tane şubemizde. Yaş pastada çok çok ama iddialıyız. Çok çok ama iddialıyız. Kadayıfçı Hacı Baba 5 tane şubemiz var. Hani burada dünya gelişi, dünyada Türkiye daha bir önde gelişen bir ülke. Şimdi burada girişimci olaraktan biraz kendi işimizde de gelişmek zorundayız. Arkada kalmamak için, hani güzel şeyler üretmek için güzel ustalarla, bir numara ustalarla, en iyi ustalarla, en iyi malzemelerle ürettiğimiz ürünleri insanlara sunuyoruz. Tatlı çeşitlerimiz kadayıf, kadayıf fıstıklı kadayıf, cevizli kadayıf, sütlü kadayıf, kadayıfın envai çeşitleri. Hani baklavaya gelince baklavanın envai çeşitleri, cevizli, fıstıklı, kaymaklısı olmak üzere. Bunun yanında bizim bir de sütlü Nuriye'miz var. Hani orijinal Diyarbakır'a has ninelerimizin yaptığı orijinal sütlü Nuriye tatlısı ve şu anda revaçta olan da en güzel ürünlerimizden biri.
Yılmaz Elaldı, yaş pasta şekillerinden kullandıkları kremalara kadar ürettikleri ürünlerin %80'inin kendi imalatları olduğunu söylüyor.
Ürettiğin ürünlerin en azından %80'i kendi imalatımız. Mamullerin üzerinde gördüğünüz şekiller olsun, kalpler olsun, ürünler olsun, kreması olsun. Hepsi bizim kendi imalımız. Hepsi bizim kendi üretimlerimiz ve aynı şekilde ürünlere koyaraktan hizmet ediyoruz.
Look into my eyes, girl, and fall in love. Yeah, I can be your genie and rock your world. The best thing in my life, girl, is when you smile. I never let you go.